Merhaba arkadaşlar. Tarım Öğreniyorum da üçüncü görü, üçüncü bölüm. Arkadaşlar bugün sizlerle elmalarımız ve patateslerimiz ve soğanlarımızı göstereceğiz. Bunlar yaklaşık iki hafta filan. Şimdi size elmamızı göstereceğim. Bakın şu. Görüyor musunuz? Bunlar ağaç olduğunda bahçemizdeki toprağa ekeceğiz. Arkadaşlar elmayı nasıl yapıyorsunuz diyen sorular, sorular var. Arkadaşlar şimdi köpük şeyler var. Köpükler. Şimdi bu köpüklere böyle rendeliyorsunuz resmen. Sonra içine elmalarınızı at, attığınızda görüyorsunuz. Bakın şurada çıkmışlar. Bakın burada çıkmış. Ve bunu sonradan toprağa buluşturuyorsunuz. Görüyorsunuz, toprakta buluşturduk. Arkadaşlar patlıcan da ektik. Patlıcanı da diğer bölümde size göstereceğiz. Gö- size diğer ikinci bölümde bunu nasıl kesilir öğrettim. Arkadaşlar o sefer gösterdiğimde bu kadardı. O da dün değil öbürsü gündü. Bu kadardı arkadaşlar. Uzadı. Bu da bir günde olan şey. Yani ekmenizi tavsiye ederim. Bakın. Bunlar da var arkadaşlar. Şimdi patateslerimiz tam oluyor. Bunlar bir tık daha büyüdüğünde, yani göstereyim, şunun kadar olduğunda yorumlar yazacaksınız biliyorum. Ve arkadaşlar biliyorsunuz, bakın burada yeşil fasulyemiz de var. Bu da fasulyemiz arkadaşlar, uzuyor. Ve diğer bölümlerde size göstermek dileğiyle hoşça kalın arkadaşlar.